Herkese merhabalar arkadaşlar. ÖrveÖğret kanalının yeni motif modeline hoş geldiniz. Bu kıvrımlı motif modeli bu bölümde anlatacağız. Şimdi başlayalım motifimize. Öncelikle bir sihirli halka yapacağız. İsterseniz zincirle halka da oluşturabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Sihirli halka ile yapmamızın sebebi daha sonrasında ortayı sıkılamamız gerekiyor. O yönden kolay oluyor bize. 3 zincir çekiyoruz ve üçlü trabzan yaparak başlıyoruz. 3 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Daha sonra zincirimizi de sayıyoruz üçüncü olarak. 2 zincir çekiyoruz araya. Tekrar 3 adet üçlü trabzan yapacağız. Bu şekilde 4 set 3 adet üçlü trabzan yapacağız. 4 set olacak. Yani toplamda 12 adet, aralardaki zincirleri söylemiyorum, üçlü trabzan bulunacak elimizde. 4 adet de bu zincirlerden oluşturduğumuz boşluklar oluşacak. Bu yuvarlak tamamlandıktan sonra orta halkamızın, yani sihirli halkamızı biraz sıkacağız. Tamamını sıkmayacağız ama tamamını ikinci sırada sıkacağız. Çünkü motifin ikinci aşamasında o halkadaki küçük boşlukla bir işimiz olacak. Şimdi zincirin tepesine birleştiriyoruz. Daha sonra deliğe kadar motifimizi yürütüyoruz. Motifimizi yürüttükten sonra 3 zincir çekiyoruz. Modeli kurmaya başlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Çift doluyoruz. O sihirli halkanın orta kısmına arka taraftan batıyoruz ve çift doladığımız için de dörtlü trabzan oluşturuyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz bir adet. 2 zincir çekiyoruz. Bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Yine çift doluyoruz tığımıza. Yine sihirli halkanın arka kısmından batarak dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir üçlü trabzan daha yapıp ilk motifimizi kurmuş oluyoruz. Hiçbir zincir çekmeden sadece tığımıza dolayarak ikinci deliğe geçiyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Çift doluyoruz. Yine sihirli halkaya arkadan batarak dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir üçlü trabzan daha yapıyoruz.
Çift dolayıp dörtlü trabzanımızı kurup bir üçlü trabzan daha yapıp motif ikinci modelimizi de kurmuş oluyoruz. Bu şekilde bütün delikleri tamamlayıp geliyoruz. Evet, yine zincirin tepesine modelleri tamamladıktan sonra batıyoruz ve yine deliğe kadar yürütüyoruz ilmeğimizi. Deliğe geldikten sonra yine aynı modeli kuracağız. 3 zincir çekerek bir kare şeklimiz oluşacak. 3 zincir, dörtlü trabzan, yine 3 zincir, araya 2 zincir, ay üçlü trabzan, 2 zincir. Modelimizi aynı şekilde kurmaya devam edeceğiz. Burada şu ortadaki deliğe küçük bir model kuracağız. Şimdi onu göstereceğim. Üçlü bir model kuracağız. Bu deliğe geliyoruz. Bir üçlü trabzan yapıyoruz. Çift alıyoruz. Altındaki kıvrıma bu sefer dörtlü trabzanı batarak yapıyoruz. Bu delikler bizim artırma yerlerimiz oluyor. Bu artırma yerlerimiz her modeli sırasında artıyor ve modelimiz bu şekilde büyüyor. Yine bakın zincirin tepesine batıyoruz ve modelimizi birleştiriyoruz. Bundan sonra bütün sıralar bu şekilde model ilerleyerek devam ediyor. Öreceğiniz şeye göre battaniye mi öreceksiniz ya da yelek mi öreceksiniz bilmiyorum. Ona göre motifi büyütebilirsiniz. İsterseniz her sırayı farklı bir renk yaparak farklı bir renk kombinasyonu da oluşturabilirsiniz. Benim ipim ebruli bitti. Motifim de bu şekilde ilerledi. Şimdi size bitmiş büyük bir motifi sonunda paylaşacağım, göstereceğim. Orada daha detaylı anlarsınız. Evet, modelimiz birkaç sıra sonra bu hale geliyor. Şurada da büyük ilerlemiş halini göreceksiniz. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.